In the test chamber.
Evet chamber.
Hello.
Alo.
Hadi güzel kardeşim hadi.
Supposed to be in the test chamber half an hour ago.
Hadi güzel kardeşim.
Aç kapıyı kardeşim aç. Bekleme yapma.
Beyler bir beni çekin bakayım, seksi miyim? Nasılım? Güzel miyim?
Üçten geriye say ama lütfen. Bir.
Nasıl çekelim?
Yani çok da değil.
WhatsApp'tan.
Oo. On numarayım abi.
Bar güveni biz biliriz.
Ah dur dur dur. Eren ölüyor amına koyayım.
Kardeşim.
Ya ölmüyorum.
<laughs> Bas
Kardeşim gene, gene mi sıkıştın? <laughs>
Sıkıştı.
Aa amına koyayım.
Allah belanı versin.
<laughs> Ne oluyor oğlum? Ya ananı sikeyim sana.
Beyler buranın içinde patlayıcılar var. Tüpler ateş etmeyin sakın. Onlar tüp, onlara ateş etmeyin.
Ne o?
Hep beraber ölürüz. Bak senin tam arkanda bir tüp var. Onu ateş etme sakın.
Geri zekalı.
<laughs>
Bana hocam bassana bu.
Hüseyin al.
Ha. Oo yarısı.
Hüseyin al.
O ne lan? Oo.
Çok şükür yarabbim.
Şey en aşağıdaki asansöre bineceğiz sanki.
Buraya. Ananı amını.
<laughs>
<laughs>
Merdiven mi şu?
O merdiven değil ki.
Değilmiş oğlum o.
Ah, oha canavarın üstüne düştü, canavar paramparça oldu.
Hadi ya. Dur bir daha yapalım o zaman. Nerede canavar?
Aha, en aşağıda bak, tam ortada. <laughs> Oturdu üstüne.
<laughs>
<laughs> Ah Hüseyin de oturdu üstüne. Patladı amına koyayım canavar.
Bak çok eskiden rahmetli babaannem bana şu hareketi öğretmişti bak.
Ananı.
İyi izleyin.
<laughs> Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsun yalnız. Şöyle yapmam lazım.
Anasından bunda doğdum bu arada.
Öleceğim. Can.
Can kim?
Kısa sürdü ya, bir tane daha oynayalım. Ne istiyorsanız salalım o ayrı.
Ateş etme. <laughs>
Rahatta kal kardeşim ya.
Merhabalar.
Ananı sikeyim.
Amına kodumun canavarı ya.
Ha.
Oğlum. Ee?
Atla, atla kardeşim.
O sıkıştım sıkıştım.
Atla.
L'ye bas.
Heh. <laughs> Ananı sikeyim.
Hüseyin gel, Hüseyin gel, Hüseyin gel. <laughs>
Ananı sikeyim, asansör geliyormuş. Oğlum merdiven varmış ya. Biz niye bunu kullanmadık? Hadi bana müsaade.
Gerizekalı öldü amına.
Eren, Eren çabuk atla. Eren merdiven atla.
Ha? Ne yapayım?
Merdiven atla. Merdiven atla.
Amına koyayım nasıl atlanıyor oraya?
Nerede merdiven?
<laughs> Dur bekle. Bekle merdivene gitme.
Aa!
<laughs> Ne oldu? Eren ne oldu? <laughs> Yine bir toksik suya düştün. Akıl sağlığımızı kaybettik.
Nasıl geçiliyor buradan ya?
Ben bir izlemeye gideceğim diyeceğim de kapı, kapıyı açmak var ya.
Abi geçilmiyor. Burası kırılmış mı ne olmuş? Öldüm gene amına koyayım ya.
<laughs> Neredesin oğlum sen?
Buradan mı bahsediyor acaba?
Nerede doğuyorsun?
Yok, kapı kapalı. Burası herhalde ya.
Eren muhabbet kuşlarının orada mısın?
Aha. Aha. Üstüne bastım. Hayattayım. Gel gel.
Kimin üstüne bastın lan?
Senin.
Senin tam geçerken üstüne bastım.
Oğlum ben ölseydim ne yapacaktım? <laughs> İyi ki geri dönmüşüz. Eren'i kurtardık.
Aa!
Yok artık ya.
Ya!
Ya bu ne kodumun salağı seni.
Ölmüyorum oğlum, buradan geliyorum böyle ya. Ya amına koyayım.
Nerede Eren salağı?
Ne bileyim.
Hah?
Hadi gidelim.
Hayır. Lan oğlum.
Orospu.
Aa.
Yeah, bro, do you, do you have a cigarette?
Açılmıyordu amına.
Do you have a cigarette?
Oh yeah man.
Yeah, what kind of cigarette? What's what, what's the brand?
Yeah yeah, watch this, watch this.
Ee,
Bir şey diyeyim mi? Bilerek yapmadım, geçeceğim sandım.
Bak bak belli. Oğlum bu ne?
<laughs> Ah!
Kafamla çarptı benim.
Oğlum!
<laughs> Salak.
Bir dakika. <laughs>
Çocukken oynuyordum lan. beş altı yaşındayken. Beyler şuradan yandaki merdivene.
Ah, yaşlı, yaşlı babaannem çok yapardı bu şeyi, bu atlayışı. Şöyle gelirdi. Şöyle senin, ha tamam. Şöyle gelirdi abi.
No one expects me to start up the generator. Down there and never.
O ne lan?
Tek kişilik o abi.
Ananı.
Ah!
<laughs> Ölürken canavar
Ölmedim ölmedim. A!
Bakayım.
Durun ben bir saniye. Şeyleri kaydediyorum da.
Kanka anasının amında doğuruyor ya.
Ananı sikeyim.
Doğuruyor mu? Detay. Aferin lan beyler bize. Sardı değil mi?
Vallahi sardı ha.
Harbi.
Ha, Eren ölünce buradan geliyor. Buradan atlıyordu aşağı.
Evet.
Oğlum Eren çok akıllı lan. Beyler şimdi bunların göt deliğinin olduğu yerden gireceğiz.
Aha magnum. Ağzıma layık.
Bakın göt deliği gibi burası. Şey parçaları kalmış.
Ananı.
Bunu devam ettiniz değil mi? Ben sizi takip edemedim de.
Hı hı.
Aha. Bu ne? Gerek yok bu ne ya? Dur bakayım bir.
Açın lan. Aç amına koyayım.
Açılmıyor. Ha.
Basılı tutacağım.
Oraya nasıl gireceğiz oğlum?
Ananız. Girdim. Ya beyler kafanızı sikeyim burada. Beyler. Hüseyin bak bir. <laughs> Öldüm bu.
Yo.
Ananı sikeyim.
Amına kodumun Eren'i.
Allah burada. Kaçın beyler, Allah kaçın.
Ha?
Eren koş Eren.
Oha!
<clears throat> Beyler onu öldüremezsiniz. Karşıya girin hemen. Ananın amına koyayım senin ben.
Sür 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 sür.
Hayır oğlum oraya değil. Bana doğru, bana gelin. Buraya geleceksiniz. <laughs>
A! A!
Tamam devam edelim gelin. <laughs> Yerden ateş çıkıyor, dikkat edin.
Ananı s- Oğlum bu oyun niye böyle amına koyayım? Her yer bu, bu tuzaklar dolu ya.
<laughs> Çalıştırdıktan sonra geçerken dikkat edin, tamam mı? <laughs>
Çalıştı mı şu an?
Dikkat et, dikkat et.
Ha.
Bak şuna dikkat et. Tamam şimdi burada sanırım bu. Aa yes.
Oha.
Kısa yol. Ben çok zekiyim değil mi lan? Oğlum ben olmasam yarrak oynarsınız siz.
Vallahi oyunun yüzde altmışını bitirdik amına koyayım.
<laughs> Ben olmasam oynayamazdınız bence hiç. Hiç.
Şimdi yere, yere yavaş yavaş basarak. Hüseyin öldü bak, Hüseyin'e bak, Hüseyin'e bak. Hüseyin'e bir Hüseyin'e bak.
Sıkıntı yok.
Can ver Hüseyin.
Hallettik abi.
Abi bize gelin. Lütfen.